yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir'de Koray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin maddi duran varlık alımı ile ilgili bir haberi var. Burada özet bilgi gayrimenkul satın alımı hakkında diye belirtilmiş. Haberin detayı şöyle. Terra Gayrimenkul Değerleme ve Danışmanlık A Ş tarafından hazırlanan on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihli değerleme raporuna göre ekspertiz değeri K D V hariç dokuz milyon üç yüz seksen beş bin T L, mülk sahibi ana ortağımız Koray Gayrimenkul ve Yatırım A Ş ve mevcut durumda K D V dahil altmış üç bin T L kira geliri olan İstanbul'un en değerli iş merkezlerinin bulunduğu aks üzerinde yer alan Beşiktaş ilçesi Rumeli Hisarı Mahallesi on altı bin dört yüz dokuz metrekare yüz ölçümlü parselde yer alan üç blok doksan bir bağımsız bölümlü kargir işhanı niteliğindeki ana taşınmazda Yapı Kredi Plaza sitesinde yirmi beş nolu bağımsız bölüm K D V hariç dokuz milyon üç yüz bin T L bedel karşılığında satın alınmıştır diye bir haber. Bu haberi size aktarmak istedim. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.